Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Esenler, esen olsun, esen bu imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Bugün biraz konuşacağımız konu şu var arkadaşlar. Şunu çok iyi bilsin arkadaşlarımız, gelen insanlar, seyredenler bizi. Arkadaşlar, şunu unutmayın, burası Türk Turan'ın beşiğidir. Dünyadaki tek Türk Turan kanalıdır. Ben dünyadaki tek insanım ve son insanımdır arkadaşlar. Bunlar çıkıp size anlatan, ben bilinmeyene çıkartan insanımdır. Ben Cengiz Altın olarak. Bu benim Türklüğe, Atatürk'e borcumdur, Turan'a borcumdur. Çok çalışırım. Dedim ya, gecem gündüzüm yoktur. Arşivlerin peşindeyim. Bütün o eski yazılmış yazıtların, belgelerin peşindeyim arkadaşlar. Orijinal kaynakların peşindeyim diyorum. Dedim ya, araştırmaları yaparım. Yaparım. Zordur. Çok zor. Dedim ya, dünyanın en zor işidir. Bu sevmekle alakalı bir şeydir. Şunu herkes çok iyi bilecek. Arkadaşlar bana çok soruyorlar ya. Hocam şu kitabın kaynağı nedir? Şunu bize verir misiniz? Şu kaynak kim yazmıştır? Bize verir misiniz? Şu kitap kimdir? Bize verir misiniz? Verir misiniz? Arkadaşlar şunu söylüyorum. Bunu sakın sakın ha, sakın sakın ha sormayın. Bilgi verilmez. Kaynak verilmez. Çünkü ben dedim ya, bilinmeyeni çıkartan insanım. Kaynak bana aittir arkadaşlar. Kaynak bana aittir. Ve başkasından bir kaynak istemek, onu bulup çıkartan insandan kaynak istemek, o terbiyesizlikten başka bir şey değildir. İnsanın kendisine saygısı yoktur. Saygısı yoktur. Çünkü arkadaşlar, zamanında bilgi çalımına gidiyor. Hırsızlığa gidiyorlar yani. Oradan kitabı verirseniz, sayfasını verirseniz memnun olursun. He? Kendisi kitap çıkar çıkıyor. Kendisi bulmuş gibi. Çünkü dedim ya, ardamallar çatlamış. Bu tip insanlar ardamalları çatlamış. Veya olmayan insanlar, olmayan insanlar. Onun için arkadaşlar dedim ya, kaynakça asla verilmez. Verilmez. Yani dünyada tek insanımdır bunlar çıkar. O zaman ne oluyor? Karşı taraf armut piş ağzıma düş diyor. Armut piş ağzıma düş. Yok öyle ya arkadaşlar. Yedirmem. Hakkımı kimseye yedirmem. Her şey bana aittir. Bütün kaynaklar bana aittir ya. Cengiz Altın'a aittir ya. Bundan gerisini ben sıfır bilirim ya. Bundan gerisini, gayrısını sıfır bilirim.
Çünkü çok rastlıyorum arkadaşlar. Çok rastlıyorum. Hanımefendiler de geliyor. Hocam şu kitabın kaynağını verir misiniz? Lütfen rica etsek verir misiniz? Vay, araştıracaksın, bulacaksın, gece uyumayacaksın, senelerini vereceksin. O şahıs utanmadan gelip senden o kaynağı isteyecek ya. Ve kendisine sonra kendisini mal edecek ya. Dedim ya, saygı insanın kendisine başlar, saygısına başlar. Kendisine saygısı olmayan asla karşıdakine saygısı olmaz. Dedim ya, emeğe saygıdır bu, emeğe saygı. Emeğe saygı. Çok kızıyorum ya. Çünkü çok çıkıyor arkadaşlar. Hocam şu kitabın kaynağını verir misiniz? Kim yazmıştı? Hangi sayfa hocam? Rica etsek bize verebilir misin? Lan ben de senin koyun mu güttüm? Askerliği beraber yaptık. Heh? Nasıl bir iştir bu ya? Nasıl bir iştir arkadaşlar? Ya nasıl bir iştir arkadaşlar ya? Verilmez. Verilmez. Bilgi sahibine aittir arkadaşlar. Bulana aittir ya. Bulana aittir. Dedim ya, milyonları aşan kitap vardır. Milyonları aşan kitap vardır. Cengiz Altın bu dünyaya 1000 defa gelse bu tarihi yine bitiremez. Ama hakkını da kimse yedirmez. Ama kimsenin de hakkını yemez. Asla, asla, asla. Çünkü benim kendime saygım vardır. Kendime saygım vardır. Ya bulunan arşivlerde çıkan şeyi gelip benden isteyeceksin ya. Ve bu da sık sık olacak. Değişik değişik insanlar tarafından ya. Özel olarak gelecekler. Dedim ya. Ne şu var arkadaşlar, bu sözde akademisyenlerin titre sahibi olanların, bunların burada asistanlar dolaşır. Bu ortamlarda asistanlar dolaşır işte. Böyle çarparsak, bilgi çarparsak biz bulmuş gibi yazarız kenara ya. Biz bulmuş gibi yazarız. Bunların ağzından bir şey alır mıyız? Asla asla. Bu Türk Turan kanalı değil mi? Dünyadaki tek kanaldır burası. Burası doğruların pazarıdır. Eğrilerin pazarına gelenler buraya asla giremez. Yetemez lan. Saygı. Saygı insan kendisine başlar. Hepsi bana aittir. Hepsi bana aittir. Dedim ya, ben bu bilgileri dünyanın üzerine yürürüm. Darmadağın ederim ben. Kimse kalmaz. Ama sen geleceksin. Hiç utanmadığın birisinin kaynak isteyeceksin. Bulup çıkartan insana gelecek şey yapsın. Bir de sık sık arkadaş, değişik değişik insanlar böyle ya. Sanki özel olarak geliyor ya.
Özel olarak gelmiş diplomalı bunlar. Nasıl Dursun? Beğendin mi? Güzel güzel. Vardır böyle ayak takımları. Her zaman söylesin Hikmet, sen de biliyorum ya. Albayım. Ayak takımı çoktur. Çoktur. Örneği boldur bunların. Örneği de çoktur arkadaşlar ya. Bugün anlatayım ya. Üzülüyorum arkadaşlar çünkü çok sık gelmeye başladı. Şu kaynağı verir misiniz? Şu kaynak kimdi? Kim yazmıştı efendim? Lütfen rica etsek. Rica etsek falan. Yok arkadaş, yok yok. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Cengiz Altın'dır nokta. Bambaşka bir şeydir ya. Yedirmem kimseye arkadaşlar asla. Dedim kimse hakkını yemem. Kendi hakkımı asla kimseye yedirmem ya. Yedirmem çünkü bunlar çok zor işler. Dünyanın en zor işidir bu. En zor iştir bu arşiv araştırması. Bunu çıkarıp Türkçe çevirmek ya. Size anlatmak. Bir de böyle patavaslar gelişti. Kaynak sahibi. Lütfen kaynak, lütfen, lütfen. Verin efendim. Tez yapacağım. Kaynağı verir misiniz? ABS'de iştigal oluyor böyle şey ya. ABS'de resmen iştigal oluyor. Yakışır mı ya? Yakışır mı arkadaşlar ya? Kaynak sahibine aittir. Nokta. Sahibine aittir. Ancak bir kitaptan çıkarsa orada görürsün kimin kaynağı olduğunu. Onun için her zaman söylüyorum, kaynakça Cengiz Altın'dır. Kaynakça Cengiz Altın'dır arkadaşlar. Yani burada boşa kürek çekmiyoruz ya. Boşa kürek çekmiyoruz arkadaşlar ya. Bambaşka bir şey ya. Bu da bundan sonra gelip burada kaynak soranlara ithaf olur yani. Onun kulaklarına küpe olsun. Kulaklarına küpe olsun, istemesinler. İstemesinler. Yeltenmesinler ya. Ayıptır. Ayıptır. Ağzı, ne diyor? Armut piş ağzıma düş olmasın. Olmasın. Bir de bu tip insanlarla uğraşmayanlar. Uğraşmayalım. Ama maalesef dedim ya, çok geldi ya. Çok. Böyle bir yerine çıktım. Şimdi artık sinirlenmeye başladım. Hiç tanımadığım insan. Büyük köyden kaynak işte. Sen kimsin ya? Kimsin? Kaçın kurasın? Nereden çıktın? Tombaladan mı çıktın? Ne ayak takımısın? Ne cürettir bu ya? Dedik. Bunu yayını yaptık. Yayını yaptık. Bugün de böyle oldu ya. Nasıl beğendin mi? Nasıl? He? He? Oo, Hikmet diyor ki çok vardı çok. Böyle patavaslar çok var diyor. Hem de hiciv yaptık arkadaşlar. Taşlama da yaptık yani. Ben hepinizi çok seviyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.